Efsanelerin birleştiği bu gizemli köyde bir insanın leylek sevgisiyle mi yoksa bir leyleğin insan sevgisiyle mi başladığı bilinmez ama hiç beklenmedik olaylar yaşanacak, masal olup diyar diyar anlatılacaktı. Al bakalım. Yaren de Alex sana yıldız getirmiş. Efsane bu ya. Abi hayat suyundan içenlerin sonsuza dek yaşadıklarına inanırlarmış. Kimler kimler aramamış ki bu suyu. Nasıl yani? Ölümsüzlük suyunu ilk arayan sizler değilsiniz. Söylenene göre ölümsüzlük suyu lal taşları ve tuzaklarla dolu yolun sonunda şelalenin altındaymış. Bunu senin için yapacağım. Leylik operasyonu başlasın. Adem! Çocuklar! Ne olmuş bu hayvanlara? Kim Çocuklar! İdil, ne yapman gerektiğini biliyorsun.